Long Island City'de Unique Settings Radyo Türküm stüdyolarında değerli konuğumuz İstanbul CHP Milletvekili Umut Oran'la birlikteyiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. New York'a ve stüdyomuza hoş geldiniz diyoruz kendisine.
Hoş bulduk. Ben de bizi izleyen bütün dinleyicilere sevgi ve saygılarımı yollamak istiyorum.
Sosyalist Enternasyonel'de bu kriz konuşuldu galiba. Yani kapitalist dünyanın başına sardığı krizi sosyal demokratlar ve sosyalistler tartıştı galiba. Nasıl bir çözüm önerisi ve nasıl bir ekonomik krizin içerisinden çıkış için bir reçete sunuldu mu ya da konuşulan konulardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii Sosyalist Enternasyonel olarak bunun çözüm noktasında işte bir reçete veya bir yol haritası arayışı içerisindeyiz ve oraya da ideolojik olarak yaklaşmak durumundayız. Krizin temelinde siyaset anlayışı olarak bu küreselleşmenin veya vahşi kapitalizmin diyelim sonuçlarının olduğunu görüyoruz. Yani denetimsiz bir büyüme, kontrolsüz bir büyüme ve hesap vermeyen bir yönetim anlayışı sonucunda ve politikalar temelde insan odaklı değil, daha çok işte sermaye odaklı, daha çok büyüme odaklı, bir takım makro veriler odaklı. Dolayısıyla o zaman işte insan, çevre veya sosyal sorumluluklar bir kenara itildi. Onlara az kaynak ayrıldı. Yani tarihçiler de, iktisatçılar da baktığınız zaman krizin nedenini bir anlamda kapitalizmin çöküşü olarak hatta değerlendiriyorlar.
Sizce bu şike davasının siyasi bir kanadı tarafı var mı? Yoksa tamamen kendi içerisinde gelişen, kendi spor dünyası içerisinde gelişen bir olay mı?
Şimdi tabii bir yargı süreci devam ediyor. Dolayısıyla hani bizim, ben hukukçu da olmadığım için yani şöyledir tam olarak net bir şey söylemem doğru değil ama olaya girdiğimiz zaman, yani bir vatandaş olarak veya bir siyasetçi olarak baktığım zaman bu sözde diyorum ben zaten, şike de demiyorum. Sözde şike davası siyasi bir dava olduğu ortaya çıkıyor. Yani bunu iddianameyi okuduğum zaman, mahkemeleri izlediğim zaman, hakimlerin ve savcıların sormuş oldukları soruları gördüğüm zaman, yapılan savunmaları dinlediğim zaman benim aldığım intiba şike davası siyasi bir davadır.
Florida'dan Mert Uygur sormuş. Umut Bey merhaba. Türkiye'nin Suriye politikalarının uygulanması konusunda zafiyetleri nelerdir diye sormuş. Suriye politikasının uygulanması konusunda zafiyet size göre.
Yani biraz evvel Amerika'yı devlet sistem dedik. Burada da Suriye politikasında devlet politikasını aşan duygusal yaklaşımlarda bulunan bir başbakan var.
Hırsı, ihtirası aklının önüne giden bir başbakan var ve burada da Suriye politikasında da bir devlet politikası olarak değil, bir kişisel sanki bir olay gibi olaya bakan veya bir kendi partisiyle oradaki Başkan Esad'ın partisi veya yani olaya kişisel veya partizanca bakan bir Recep Tayyip Erdoğan sendromu var. Dolayısıyla bence en büyük zafiyeti bu. Yani devlet politikası ne demek istiyorum?
Devlet politikasının olmaması.
Yani biz sonuç itibariyle orada barış için sonuna kadar çabalarımızı göstermemiz gerekirdi.
Biz Sayın Umut Oran'a çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı, bizlerle birlikte olduğu için. Umarım daha sık görüşme, daha sık sohbet etme imkanımız olur. Buradaki Amerika'daki Türklerin sesini Türkiye'de mecliste duyurabilmek adına. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de Özcan Bey hem size hem Radyo Türküm'deki bütün buradaki değerli arkadaşlarımıza, burada bir kalabalık sıcak bir ortamın içerisindeyiz. Arkadaşlarımız burada bir takım teknik görevleri var ama onlarla beraber bu programı gerçekleştiriyoruz. Ben onlara teşekkür ediyorum. Sıcak misafirperverliklerinden dolayı. Bizi izleyen gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan yurttaşlarımıza, gerek Türkiye'de şimdiki saat 19 herhalde, akşam bugün Cuma.
7.
Ben de herkese bir kere güzel bir hafta sonu diliyorum. En içten sevgi ve saygılarımı, bütün güzellikler onlarla olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.